Bu sabah nasılsınız?
Daha iyi.
İyi. Yaranıza pansuman yapacağım. Acırsa söyleyin. Yaranız çok çabuk iyileşiyor İsmail Çavuş. Bu gidişle sizi erkenden taburcu edeceğiz.
Hemşire hanım, ben İsmail Çavuş değilim. Benim adım Mustafa. Pürsıçanlı Mustafa Namık.
Hocam ısrarla adının Mustafa Namık olduğunu söylüyor ama şivesi Makedonya şivesi değil.
Bir muayene edelim bakalım. Gözünle parmağımı takip et. Sola doğru. Şimdi sağa. Tamam, bu kadar yeter. İsmail Çavuş'un bir sorunu görünmüyor.
Efendim, benim adım İsmail değil. Benim adım Mustafa. Pürsıçanlı Mustafa Namık. Neden bana İsmail dediğinizi anlamış değilim.
Asker!
Buyur Bihter hemşire.
Yaralı kayıtlarına bakabilir miyiz? Pürsıçanlı Mustafa Namık diye biri var mı?
Evet, yaralı olarak gelmiş ama sonra öldüğü bildirilmiş.
Öldü mü?
Evet, işte burada.
İsmail Çavuş, Elbasanlı İsmail Çavuş. Ona bir bakalım.
Neler oluyor Bihter hemşire?
Bilmiyorum ama bir hata yapmış olabiliriz.
İsmail Çavuş var. Kayda göre başından yaralı olarak gelmiş. Öldüğüne dair bir kayıt yok.
Başından.
Evet.
İsmail Çavuş'la Mustafa Namık aynı gün mü getirilmiş?
Evet, öyle görünüyor.
Peki. Sağ ol.
Bir şey değil.
Yaralı geldiğinde ameliyathanede başka bir hasta daha vardı, öyle mi?
Evet. Yüzü parçalanmış, göğsünde şarapnel parçaları var ve çok kan kaybetmiş.
Çabuk morfini hazırlayın. Acele edin hadi.
Yani ceketler karıştı o zaman.
Öyle gözüküyor.
Peki.